Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimizde ülke uçacak, herkes bizi kıskanacak dediler. Hatta tek adam kürsüye çıkarak bu kardeşinize verin yetkiyi, dolarla faizle nasıl uğraşılır göreceksiniz diyerek şov yaptı.
Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Yetki verildi, bedelini ise 85 milyon yurttaşımız yoksulluğuyla ödedi. 2018'de 4 lira 75 kuruş olan dolar 30 lira 70 kuruş oldu. Dolar %546, euro %502, gram altın %928 oranında arttı. 2018'de 6 lira 31 kuruş olan benzin 40 lira 41 kuruş oldu. 2018'de 5 lira 73 kuruş olan motorin 45 lira 12 kuruş oldu.